Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyordu. Bugün tekrardan Fanart kanalına bakıyoruz. Evet, hatırlarsanız bir konu vermiştim sizlere ve konu FNAF hakkında poster yapmanızdı ve gayet güzel çalışmalar var. Öncelikle bakmadığım burada birkaç tane, hatta birkaç yüz tane çalışma var. Arkadaşlar ben bunların çoğuna baktım. Yani siz bakıp bakmadığımı fark etmemiş olabilirsiniz ama ben bunların çoğuna baktım. Teşekkür ediyorum yapan herkes için. Daha önceden işte sadece bana fanart yapanlar da var. Teşekkür ediyorum. Mesaj çok güzel olmuş. Şuna beğendim. Bak bunu da beğendim. Evet, posterlere gelelim. Gerçekten çok güzel fanartlar var. Mesela şuna bir bak. Hoş olmuş. Have fun. Güzel olmuş. Bu kullanılır. Şuradaki kendi fanart kanalıma atıyorum. Bunları daha sonra yaptığım oyunda poster olarak kullanmayı düşünüyorum. Hepsini değil tabii ki. Mesela abi bak şu çok güzel olmuş. Şunu alayım ben, bunun arkasını ben kendim yaparım. Bak harika olmuş yani. Bu FNAF fanartı değil ama bak aynı arkadaş Finn. Teşekkür ediyorum. Bu kazananlara rol verecektik. Galiba rol verebilirim. Bakın kendisine tasarımcı rolünü verdim. Şunu da kaydedeceğim. Bu da çok güzel olmuş. Böyle bir şey var ama bunlar çok ilgimi çekmiyor açıkçası. Böyle bir şey var. Teşekkür ediyorum. Burada zaten bakın bir açıklama geçmişim. Bu görsel internette de var. Bunun aynısını ben de yaparım. Yani o yüzden çok bir şey istemiyorum. Ama güzel olmuş. Evet, teşekkür ederim. Beraber kutlayalım. Türkçe yazıyor. Bunu kaydedeceğim. Oo, baksana abi, bunları kendin mi çizdin ya? Arka planda çok uğraşmadım. Büyük ihtimalle de zaten oyunda posterim kullanılmayacak. Sorun değil, çizilmesi zevkliydi. Bunu kullanırız. Niye kullanmayalım? Yani arkadaşlar her görseli böyle kocaman kullanmak zorunda değiliz. Mesela kenarda, kıyıda, köşede bir yerde böyle kağıdın üstünde çizim olarak durabilir. Neden olmasın? Sorry, out of order. Şu yazı eğer doğru olsaydı kullanabilirdim ama çok teşekkür ederim. Güzel olmuş. Spring Bonnie var. Bak kağıda çizilmiş. Bunda bir sorun yok çünkü bunları çocukların çizdiği şeklinde koyabiliriz etrafa. Hani bunu bir çocuk çizmiş olur. Hani anladınız mı meseleyi? FNAF'ta da böyle şeyler var. O yüzden bunu da alıyorum. <laughs> Burada bir I like Bonnie var. Olsun. Let's Party var burada bir tane. Güzel bir çizim olmuş ama. <laughs> Oğlum çok kötü oldu ya. O kadar da kötü değil ama kaydetmeyeceğim. Teşekkür ederim. Bunu kendin mi yaptın? Freddy Fazbear's Pizza. Where Fantasy Fun Come to Life. Ya konum falan bile yazmış. Bu çok güzel olmuş. Bunu kendi mi yapmış? Burada bir Instagram adresi var galiba ama bunu kendi yapmış varsayıyorum ve indiriyorum. Umarım. Bir de böyle bir şey var. Bunlar ne? Let's Party. Let's Party, Let's Party. Aa, yok. Bunlardan bir tanesini aslında alabilirdim de yok ya, gerek yok. Teşekkür ederim ama güzel olmuş yani. Kutlama. Güzel bir şey yapmış. Çizimler çok güzel. Ya yazısını aslında ben yazardım. Yazı yazmanıza gerek yok aslında ama indirsem mi bunu ya? Hadi bunu da aldım. Burada da bir Pizza Time var. Ama galiba kendisinin değilmiş. Geçiyorum. Help logosu atayım şöyle. My Fun Day. Böyle bir şey varmış. Görsel çok hoş. Bunu kendin çizdiysen gerçekten çok hoş olmuş. Çoğunu kaydettim arkadaşlar. Oo, bir dakika.
Bizim Glitch Bonnie için yapılmış. Evet, ismini kesinleştirmedim ama şu anlık Glitch Bonnie diyoruz. Ama çok güzel olmuş görsel. Bunu kaydediyorum. Yani böyle tam bir easter egg görseli hani. Çok böyle ortada bir yerde durmaz bu görsel. Böyle kenarda, kıyıda, köşede falan oyunda bulursunuz falan, güzel bir detay olur. Çok hoş. Bilmeyenler için bu benim orijinal animatroniğim. Spring Bonnie animatroniğine benziyor. Böyle bir görsel var. Yani bu ne kadar olur bilmiyorum ama hadi aldım ya. Böyle şeyler de lazım. Bak bak, güzel bir tane daha buldum. Aa, ben rol vermeyi unuttum. Onlara vereceğim arkadaşlar. Bu çok güzel olmuş. Bunu kesinlikle kaydediyorum. Yani bu görsel tam olarak istediğim görsel yani. Bak, tam olarak istediğim görsel bu tarz bir şey. Bu çok harika olmuş. Kendisinin tasarımcı rolü zaten varmış. Bir kazanan rolümüz yok ortalıkta. O yüzden kazanan diye bir rol veremiyorum ama videoda en azından size gösterip övüyorum. Bence daha buna gerek yok. Burada da tasarımcı verebileceğim, yani öyle çalışmalarını çok gördüğüm herhangi birini bulamadım. Ama bak, bu arkadaşa kesinlikle tasarımcı verilebilir. Yani harika olmuş çünkü çok güzel gözüküyor. Ama kendisinin olmayabilir işte, ondan bir korkuyorum. Staff only, ama bunu bir poster olarak kullanamayız. Böyle bir görsel var, fazla korkunç. Get ready yazıyor altında ama bilemedim ya. Yok, bu çok fazla korkunç. Güzel ama kullanamam. Rules for safety. Ya bunu zaten kendimiz yazarız. Bu da aynı yapımcıdan galiba. Evet. Cobra King'cim, teşekkür ediyorum ama çok korkunç görünüyor. Yani <laughs> korkunç görünüyor. Aynı benzer bir şey var ve bu çok güzel olmuş aslında. Bunu alabiliriz. Bu harika görünüyor. Benim direkt modelin üstüne çizmiş ama çok güzel görünüyor. Let's have fun with Bonnie. Bu görsel ya, şu kısmını kullanırım aslında. Yani yazı yazmana gerek yok ama onu ben hallederim. Bunu kaydedeyim ben. Kendi imzası mı var aşağıda? Aynen, Graph Maker YT. Aynen, kendi imzası var o zaman. Biz bir tasarımcı verebiliriz bu arkadaşa. Kendi imzası olanlara belki verebilirim ama bilmiyorum ya. Bu birkaç kişiye verdim arkadaşlar. Herkese veremeyeceğim çünkü bu rol değerli bir rol. Herkese vermem biraz değişik olur. Çünkü güvenmem gerekiyor. Çünkü geçen sene böyle bir etkinlik yaptık ve verdiklerim bir daha resim yapmadı. Ve çoğu da şey çıktı, hani fake, internetten alıp resmi atmış. Daha sonra ben ona tasarımcı rolü vermişim. Hiçbir şey yapmamış adam. Hani öyle şeylerle karşılaştık. O yüzden böyle çok güvenmediğim kişilere vermeyi düşünmüyorum. Ya bu arkadaşa güvendim, verdim. Hani çünkü imzası vesaire gerçekçi duruyordu. Verdim. Niye vermedin diye sormayın. Aa, kendisini tanıyordum. Evet, buna verilebilir. Bu güzel bir görsel olmuş. Yani değişik bir görsel aslında. Bak, burada böyle saçları olan bir puppet var. Hani güzel, psikolojik olarak değişik bir şey olmuş. Bunu kaydediyorum. Harika görünüyor. Güzel. Şunu da kaydedebiliriz. Yani neden olmasın. Aa, böyle bir şey var. Don't be late for story time. Yani hikaye zamanı için geç kalma. Yani işte hani anladığınız şey mantığı. Ultimate Custom Night'ta Funtime Foxy'nin tam zamanında gelmeniz gerekiyor gibi bir şeye saçmaladım da işte. Bu güzelmiş. Bakıyorum başka neler var. Bak, şunu kaydedebilir miyiz aslında? Görüntü kalitesi çok kötü ama bunu ben geçiririm. Oyuna geçiririm yani. Çocuk çizimi olarak geçiririz. Are they gone? Böyle bir görsel var.
Yani kullanabiliriz, evet. Oha, çok güzel olmuş. Bunu sen mi çizdin? Emin misin? Harika olmuş. Ben bunu <laughs> yani profil fotoğrafı bile yapabilirim. Çok güzel olmuş. Ya bir animeye gönderme. Bu da hatırlamıyorum hangisi. Baya güzel olmuş ya şu şeyler falan. AI ile mi yaptın acaba? AI ile yapmış olabilir. Ama güzel görünüyor. Burada bir nightmare görseli var. Bunu çok kaydedesim geldi ama bunu nerede kullanırım ki? Çok güzel olmuş. Bunu beğendim. Bu baya güzel olmuş aslında, yani kaotik bir görsel olmuş. Yani çizim kalitesinden bahsetmiyorum burada, güzellik açısından. Yani korkunç duruyor. Ama geçelim, kullanılacak bir yer bulamadım. Bak mesela bu tarz çizim tarzlarında kullanabiliriz. Güzel görünüyor. Çok teşekkür ederim. Hoş olmuş. Afiyet olsun yazmış. Aa, aynısından bir tane daha yapmış. Yani aynı kişi bir tane daha yapmış. Listen to your parents. Çok güzel görünüyor. Bunu kesinlikle kullanırım. Bu harika olmuş. Arkadaşlar, kullanırım dediğimde hani kendi fan oyunumda kullanmayı düşünüyorum. Zaten ben bu etkinliği başlatırken söylemiştim bunu. Hani eğer fanartlarınız güzel olursa kendi oyunumda kullanabilirim demiştim. Zaten bunun için sizden böyle şeyler istedim. Revenge. Hadi bunu da kaydedeyim. Güzel olmuş. Ya birazcık değiştirmek gerekiyor ama. Her bu kısmı açtığımda da size spoiler veriyorum şununla ilgili. Oyunun açılış menüsüyle falan ilgili ama böyle şeyler hoşunuza gidiyor, o yüzden kalabilir. <laughs> Allah'ım, oynamak ister misin? Let's have fun. Ya bunu çok isterdim böyle bir görsel yapmanı ama bu benim zaten direkt kapak fotoğrafım, o yüzden olmaz. Yalnız ne güzel çizmişim ha. Aynısından bir tane daha. Let's sing a song. Öbür görselin Bonnie'lisi vardı bunun arkadaşlar, az önce zaten kaydettik. Onun bir benzeri olduğu için bunu onun yanına koyabileceğim için bunu kaydediyorum. Yoksa hani normalde çok kaydedesim gelmedi. You get lost, get help. Ya kayıp mı oldun? Yardım al gibi bir görsel var. Bunu kullanabiliriz lan. Alıyorum. Yalnız hepsini kaydediyoruz arkadaşlar. Çok güzel yapmışsınız. Ciddi söylüyorum ya. Bayağı güzel olmuş. Bu ne? Do not touch the animatronics. Bunu kendin yaptığına emin misin? Çünkü az önce kendisinin başka... Aa, evet, tamam, bu arkadaş da tamam. Sana ben tasarımcı veriyorum. Tasarımcı kesinlikle veriyorum. Hak ettiğini düşünmeye başladım. Sadece hak edenlere vereceğim. Hak edenlere vereceğim, evet. Bu görsel bayağı hoş olmuş. Bu tarz böyle kuralları gösteren görsel şeyler gerçekten mantıklı da olabilir. Aa, bu bir tane şarkının kapak görseliydi ya. Bu şarkı çok güzeldi bu arada. Bak mesela Do you like gifts? Şuradaki yazı olmasa yani daha iyi olabilirmiş. Ayrıca burada N'li bir galiba imza var. Arkadaşın ismi Little Touches. Yani güvenemedim ben bu görsele şu an. Keşke şey yapsaydın ya, beğeneyim ama keşke adınla imzanı bir de hani aitliğini belirtseydin. Burada da bir tane var. Aşağıda ne yazıyor? Bak bak, aynı şekilde buna da güvenemiyorum şu an. Çünkü adamın ismi sadece Springtrap. Böyle bir şey var. Spring Bonnie, Let's Have Fun. Yani çok basit bir çizim olmuş ama bunu nasıl kullanabilirim eğer kullanmaya çalışırsam? Yani bir yandan da arkadaşlar kullanmaya çalışıyorum. Böyle bir şey var. Allah'ım, mini game modelleri yapmış.
Çok güzel olmuş. Ya oyunda kullanamam ama beğeneyim ya, kalp atayım bir de. Güzel olmuş. Let's fun. Ya bu görselin aynısı FNAF'ta da var. Çok daha creepy olmuş ama güzel olmuş. Ama kullanamam evet, tabii ki yani. Buna da kalp atayım. Evet, bu görsel de fazla korkunç. Artı bir atabilirim. Birisi bana bir görsel yapmış. Güzel olmuş evet. Bu arada fanartların sonuna galiba geldik. Bir yukarıyı da bir yoklayayım. Bunu da fanart kanalına kopyaladım. Aldım. Bu arada oradaki görsel ne diye sorarsanız şu video benim oyunun ana menüsüyle ilgili. Şöyle yakınlaştırırsam daha iyi görünür belki. Şu arkadaşlar. Ha, böyle bir menü var. Haberiniz ola. Şöyle bir yukarılara çıkayım, belki kaçırdığımız... Aa, daha devam ediyormuş. Tamam. Pardon. Daha devam ediyormuş. Evet, burada güzel bir şeyler bulamadım henüz. Aa, başka ne var? Meet Fetch. Oyunumuzda Fetch yok. Burada bir tane daha var. Görsel çok güzel olmuş. Buraya kaydettim bunu yani. Bu çok güzel olmuş lan. Bunu kendin mi yaptın? Bak abi bak, bir dakika. Troll tavşan. Az önce attığın görselde imzan yoktu sanırım. Bakacağım. Troll tavşana bakacağım. Eğer öyle bir şey sezersem banlayabilirim. Çünkü bu bir suç. Başkasının görselini çalmak ve kendim adına atmak bir suçtur bence. Ha bir dakika. Zaten aynısından atmış. İmza atmamış orada. Peki tamam pardon. Aynen, kendisinin buraya yeni imza atmış. Ama keşke isminiz imzanızla uyuşsa keşke. Güzel olmuş görsel. Kaydettim. Bayağı iyi olmuş. Bu görsel oha çok güzel olmuş. Little Touches'ın galiba kendi imzası. Evet, şu an fark ettim. Görseli kaydettim. Fanartlara kaydedelim. Ve kendisine ben şu an tasarımcı vereceğim. Çünkü bu ikinci galiba. Şöyle bakıp yazdığı şeyleri göremiyor muyum ya? Tamam, bir şeye baktım da aynı kişi mi yapmış diye. Tamam, teşekkür ederim. Kendisi çok güzel resimler yapmış. Tasarımcı galiba verebilirim. Çünkü imzası var ve birkaç resimde şeyi var, işi var. Galiba vereceğim. Showtime. Aynen, zaten direkt altında kendi görseli varmış. Çok hoş görünüyor. Bunu da kaydedeceğim. Ya arkadaşlar, imzanızı atmanızı söylemiştim. Bunun sebebi hem sizin olup olmadığını anlamak için hem de oyunda kullandığım zaman oyunda kendi imzanızın görünmesini istiyorum. Hani oyunu oynadığınızda aa bu resmi ben yapmıştım deyin istiyorum. O yüzden hani kredi olsun yani. Böyle görseller var. Böyle görseller var. Galiba sonuna geliyoruz yavaştan. Böyle bir görsel var. Bu render'ı kendin mi yaptın acaba? Keşke bir şeyler yazsaydın üstüne. Bir sonraki etkinliklerde arkadaşlar bu işe dikkat edin. Üstüne bir şeyler yazın. Ya ben şu an bu görseli alamayacağım mesela bu yüzden. Ama galiba güzel bir görsel yani alacağım şu an. İşte sıkıntı şu ki eğer senin değilse bu görsel, orijinal yapımcısı bana yazıp benim görselimi neden izinsiz kullandın diyebilir. İşte bu olmaması için sizden istiyorum. Ama görsel çok güzelmiş evet. Ama galiba kendisinin, çünkü bakın Nightmare Dream aynısından birkaç tane daha atmış.
Tabii ki bunları kullanamam. Bu çok daha kaotik duruyor, o yüzden aldım. Teşekkür ederim dostum. Güzel olmuş. Hayatımda ilk defa Farlander çizdim. Biraz ilk defa olduğu belli oluyor ve burada Scuba var galiba. <laughs> Hello, my name is Scuba. Allah'ım, bu görseli ben Scuba'ya atayım. Devam. Böyle bir görsel var. Bunun senin olduğuna inanmak istiyorum şu an. Ha. Devir teknoloji devri, devir kolaylık devri. Ben de yapay zeka ile işimi kolaylaştırdım. Arkadaşlar, yapay zeka görsellerini saymıyorum çünkü yapay zeka... Ben şu an grafik tasarım öğrencisiyim. Grafik tasarım okuyacağım seneye, yani üniversiteye girdiğimde grafik tasarım hedefliyorum. Ve bizim gibi insanların işini zorlaştıran bir uygulama. Dünya çapında zaten etikliği tartışılan bir şey. Henüz onaylanmış bir program değil. Ve bence onaylanmamalı da çünkü onun bunun eşlerini kopyalayıp kendine bir görsel hazırlıyor bu. Yani affedersiniz, şu kısmı başka bir tasarımcıdan almış, şurayı başka bir görselden, şurayı başka bir görselden, şurayı başka bir şeyden. Yani bir sürü şeyden kırpa kırpa toplayarak bir görsel oluşturuyor. Bu ne kadar etik? Bence değil. O yüzden ben böyle bir görsel kullanmayacağım. Ona bakarsak ben o zaman bana bir animatronik tasarla diyeyim. Animatroniği tasarlasın ve ben oyunda kullanayım. Ya böyle bir şey bilmiyorum ya. Bence saçmalık ve etiklik konusunda sıkıntılı. Evet, burada bugünlük bu kadar. Yani buradaki eşyalar, buradaki itemlerimiz bitti. Şimdi sırada bana maille ulaşan arkadaşlar var. Bir iki tane fanart da orada var. Evet, böyle bir poster atmış Sait'cim. Merhaba Bay Farlander, ben Sait Efe Yaldız. Sizin FNAF fan oyununuza bir poster çizdim. Freddy Fazbear'ın bir posteri. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bakın, Discord'da atarken de şöyle bir açıklama yapsanız, mesela bu görseli ben çizdim vesaire diye, çok daha güzel olur. Bence çok da güzel bir görsel olmuş. Ben bu görseli kaydedeceğim. Açık söyleyeyim yani. Yani Gmail'den atmayın arkadaşlar. Mümkünse Discord'dan atın. Buradan gerçekten indirmesi vesaire zor oluyor. Şuna bakalım. The New Face of Fun Pizza Partisi. Bunu evet alabilirim. Bu benim karaktere de benziyor zaten, fark ettiyseniz. Ama keşke yazısız yapsaymışsın be dostum. Yani bu yazıları ben yazardım arkadaşlar. Önemli değil. Gacha Kiwi. Selamlar, ben Sümeyra. Fanart çizimimi atmak için gönderiyorum. Bu arada en sevdiğim FNAF 1'deki karakter, çok seviyorum. Teşekkür ederim. Çok da güzel bir görsel olmuş. Alıyorum. Şu kısmı kullanırım. Yani dediğim gibi yani yazılara gerek yok arkadaşlar. Yazısız kısmını ben hallederim. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, Gmail'imden bana ulaşan, oyun için yardım etmek isteyen arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Yakın zamanda onlara dönüş yapmayı düşünüyorum ama şu an kafam gerçekten çok yoğun olduğu için hani ses konusunda yardım etmek isteyenler olmuş. Tasarım konusunda 3D model açısından yardım etmek isteyen bir sürü kişi var. Çok çok teşekkür ederim. Şu an kafam biraz meşgul. Kusura bakmayın, dönemedim. Onlara da yakın zamanda dönmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bu akşam canlı yayında olacağız. Olmaya çalışacağım. Canlı yayına gelin. Kesinlikle canlı yayın var mı yok mu şu an bir bakabilirsiniz. Bir kontrol edin. Çünkü video akşam yayınlanmış olacak. Yayına da bekliyorum sizi. Beraber bundan sonra sık sık yayın yapacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.